Yani kontratımız bir buçuk yıllık bir kontratımız var. E, ama ben e, yöneticilerimizle de görüştüğümde e, yani bir hedefim olduğunu söyledim.
Hı hı.
E, e, Menemen Kulübü'nün de bir hedefi var. Dediğiniz gibi son yirmi dokuz günde kurulan bir takım. E, Özgür Başkan'ın e, Altay Kulübü'nden gelen e, yöneticilik becerisiyle ortaya konulan e, bir kurumsal yapının harekete geçirilmesi.
Evet.
Tabii bunlar çok e, süreç isteyen, e, zaman isteyen e, durumlar. E, dolayısıyla e, yani bizim bir buçuk yıllık kontratımız var ama burada hedefe uygunluk önemli. Yöneticilerimizle dediğim gibi görüştüğümde e, ben yukarıya çıkmak istiyorum. E, inanıyorum ki Menemen takımı ve işte Menemen takımının kurumsal yapısının da hedefinin yukarısı olduğunu biliyorum. Ama bunun şartlarını ve koşullarını ortaya koymak lazım. Ee, bizim kulübümüzün gerçekten bu kurumsallaşma adına atmış olduğu adımlar, Özgür Başkan'ın Menemen Spor'la ilgili e, düşünceleri e, tabii ki burada belirleyici bir e, durum arz ediyor. Ama inanıyorum ki işte e, tesislerimiz, antrenman sahalarımız ve on dört futbolcumuzun kontratının devam etmesi ki bu on dört futbolcu hepsi birbirinden değerli futbolcular. Takımdaşlık duygusu çok yüksek olan futbolcular. E, ben e, Menemen Spor'un hedefinin üst lig olduğunu düşünüyorum. E, bu anlamda şartların ve koşulların yerine geleceğine inanıyorum. İnşallah önümüzdeki yıl e, Menemen Spor adına çok daha e, hedeflerin e, olduğu, sürekli yarışın içinde olduğu bir Menemen Spor olur.